Float sayılar. Tam kısmının yanında virgülden sonra değer taşıyan sayılar float sayılar veya kayan noktalı sayılar olarak adlandırılır. Temel P H P dosyasından yeni bir örnek oluşturun ve float P H P olarak kaydedin. var bir adında bir değişken oluşturun ve değişkene üç nokta on dört değerini atayın. Float sayılarda virgül yerine nokta kullanıldığını unutmayın. Echo komutuyla da dördü üçe böldürün ve sonucu ekrana yazdırın. Dosyayı kaydedip tarayıcıda görüntülediğinizde tam ve virgülden sonraki kısmı görebilirsiniz. Float sayılarla çalışırken işlerinizi kolaylaştıracak hazır P H P fonksiyonları bulunmaktadır. Şimdi myFloat adında bir değişken oluşturun ve değişkene üç nokta on dört değerini atayıp echo ile ekrana yazdırın. Round fonksiyonu float bir sayıyı virgülden sonraki ilk basamağı beş ve beşten büyükse bir üst tam sayıya yuvarlar. Bu fonksiyonu virgülden sonra gösterilmesini istediğiniz basamak sayısını yazarak da kullanabilirsiniz. Ceil fonksiyonu float sayıyı bir üstündeki tam sayıya yuvarlamayı sağlar. Burada virgülden sonraki basamak önemli değildir. Floor fonksiyonu da float sayıyı bir altındaki tam sayıya yuvarlamayı sağlar. Bu fonksiyonda da virgülden sonraki basamak önemli değildir. Dosyayı kaydedip tarayıcıda görüntülediğinizde fonksiyonların çalışmasını görebilirsiniz. Bu fonksiyonların haricinde işinizi kolaylaştıracak bazı fonksiyonlarsa şunlardır. A B S fonksiyonu sayının mutlak değerini alır. S Q R T fonksiyonu sayının karekökünü alır. Fmod fonksiyonu bölümden kalanı vermektedir. İki parametresi vardır. Birinci parametre bölünen, ikinci parametre ise bölendir. Bu fonksiyon yüzde işaretiyle aynı işlevi görmektedir. Rand fonksiyonu rastgele sayı üretmek için kullanılan çok kullanışlı bir fonksiyondur. İki türlü kullanımı vardır. Rand fonksiyonunu boş yazdığınızda sıfır ile otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz veya otuz iki bin yedi yüz altmış yedi arasında bir tam sayı üretir. En yüksek değer kullanılan server'a göre farklılık gösterir. En yüksek değeri öğrenmek için getRandMax fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Rastgele üretilecek sayıyı sınırlandırmak isterseniz parantez içine sınırları belirtmeniz gerekir. İlk parametre en küçük, ikinci parametre de en büyük değeri belirtir. Parametreler üretilecek sayı aralığına dahildir. Uzun kodlamalar gerektiren veya oldukça karmaşık hesaplamalar gerektirecek işlemler P H P tarafından pratik fonksiyonlar haline getirilmiştir. P H P nokta net sitesiyle ihtiyaç duyabileceğiniz tüm fonksiyonlara erişebilirsiniz.